Herkese merhabalar. Mertcan Kayatürk Tahmin YouTube sayfasına hepiniz hoş geldiniz. Bugün on dokuz Temmuz Cumartesi günü gündüz koşulacak olan dokuz koşulu Ankara programının detaylı yorum ve analizleriyle karşınızdayım. Ankara programına baktığımız zaman genel bir yorum yapacak olursak elbette ki belli başlı ayaklarda önde çıkan isimler görünüyor olsa da ben genelde Ankara programlarının, özellikle bu tarz az atlı Ankara programlarının yüksek bir ikramiye verebileceğini düşünüyorum. Böylesi bir bültende de yine e, oldukça keyifli ve oldukça zorlu koşularda sürpriz isimlerim varken gün sonunda iyi bir ikramiye alabileceğimizi düşünüyorum. Bugün Ankara'da her iki altılı ganyan programına dair, yani dokuz koşuya dair genel yorumlarımı da sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Ee, kısaca dünkü İstanbul, e, dünkü Bursa programından bahsedecek olursak, yani e, birinci altılı ganyan genelinde Bandırmalı'yı çok net şekilde ön planda önermiştim. Amelia'yı yine önerdiğim atlardan bir tanesiydi. Arizona River ve Yaz ikili bittiler yedili plase için. Yani altılı ganyan başlangıç ayağında e, Cafer Bey'i, yani Gracias Signor'un çıkacağını bilseydim ilk ayakta at yazardım. Ben Gracias Signor'a çok güvendiğim için üç isim yazmıştım ama yazdığım isimlerden daha sonrasında İsen Buğa'yı ekledim ve o da fotoda bir ikincilik elde etti. Ee, maalesef ki başarılı olamadık. altıncı koşuda Neverland her iki altılı ganyan programı içinde banko önerimdi ve oldukça da güzel kazanmayı başardı bu isim. Daha sonrasındaki diğer koşulara bakacak olursak Dağlar Kaya'yı yazma ihtimalim bence hiç yoktu. Yazmadım. Ee, evet biraz pişmanım aslında, son koşusundan dolayı yazabilirdim ama biraz daha çalışmalarından dolayı yazmamıştım. Diğer ayaklarda da zaten önerdiğimiz isimler geldi ve e, gün sonunda da açıkçası başarılı olamadığımız için üzgünüm. Bugün Ankara programında e, daha fazla çalıştım ve özellikle bu programın tahmini de biraz da geç saatlerde, yani saat akşam yirmi bir otuz civarında paylaşılacağı için e, biraz da fazla emek sarf ettiğimi söyleyebilirim. Umarım başarılı ve keyifli bir gün geçiririz. Her zaman yapmış olduğum hatırlatma yaparak direkt yorumlara başlayacağım. Çünkü çok fazla yorgunum, çok da fazla kendimi iyi hissetmediğim için hızlı bir şekilde yorumlara başlıyorum. Şimdi günün birinci koşusu handikap on altı mücadelede üç ve yukarı yaşlı İngiliz atlarını izleyeceğimiz bu koşuda özellikle bir alternatif banko adayıyla başlamak istiyorum ki katıldığı son yarışlarında her ne kadar çim pistte koşuyor olsa da gerek çimde gerekse kumda yaptığı başarılı yarışlarıyla dikkat çeken ve e, özellikle son performansında da bugünkü takı düzeniyle beraber oldukça başarılı koşan yedi numaralı Atomic Cat diyeceğim. Bugün özellikle tempoların çok fazla yükselebileceğini düşünüyorum. Baktığımız zaman İsmet'im, Sydney Show, You Are Just Fine gibi ön tarafta gidebilecek isimler varken tempoların yükselmesi durumunda ben burada yedi numaralı Atomic Cat'in etkili bir sprintle koşuyu lehine çevirmesini bekliyorum. Benim burada favori hanesinde önereceğim isimdir. Eğer ki risk almak istiyorsanız, kupon ufaltmak istiyorsanız birinci altılı ganyan genelinde yedi numaralı Atomic Cat'le riski deneyebiliriz. Rakipleri kim olur derseniz öncelikle dört numaralı Elen Olen olur ki Bu at son dönemde biraz daha e, güçlü rakipleri yanında başarılı mücadeleler elde etmişti ki Ankara'da bugüne kadar koşmuş olduğu yarışlarında da oldukça potansiyelini ortaya çıkartan atlardan bir tanesi. Bugün Ahmet Çelik faktörüyle beraber mutlaka etkili koşar. Daha sonrasında sekiz numaralı Zero to Hero son yarışındaki dördüncülüğünde bu at Adana pistinde o gün Lady Isis'in kazandığı koşuda yakın bir dördüncülük elde etti. Bana göre genel performansı itibariyle Ankara pistinde çok çok iyi koşabilecek bir potansiyeli var. Bugün mutlaka boş kilosuyla beraber etkili olur. Daha sonrasında bir numaralı Supper Day ve iki numaralı You Are Just Fine yazarak, bir de üç numaralı Köklü Halo'yu da yazarak, çünkü Köklü Halo genelde Ankara'da başarılı koşuyor. Bugün dışarı atmak istemiyorum. Toplam altı isme kadar şans vereceğim. Ya yedi numaralı Atomic Cat tek olacak ya da dört, sekiz, bir, üç ve iki yazıp toplam altı isimle günün ilk ayağını geçiyorum. Şöyle biraz programı küçültmem gerekiyor. Evet. Günün ikinci koşusuna baktığımızda şartlı dört mücadelede üç yaşlı Arap atlarını izleyeceğimiz bu koşuda üç ismin birbirine eşit şanslı olduğuna inanıyorum. Özellikle baktığımız zaman bugün ön tarafta gidebilecek isimler çok fazla bulunuyor. Yani tempoların yükselmesini bekliyorum. Baktığımız zaman startla birlikte ön hamle yapabilecek olan bir Eylemcik, Hezba, zaman zaman belki Katır Cesur ve Belalı Cibek'te ön tarafa hamle yapabilen isimler. Böylesi bir gidişatta da direkt olarak geriden gelebilecek iki isim dikkat çekiyor. Bu isimlerin başında beş numaralı Tuna Adam geliyor ki Tuna Adam kazandığı maiden mücadelenin ardından çıkmış olduğu bin üç yüz mesafeli yarışta oldukça başarılı bir performansla kazanmayı başarmıştı. Bugün tekrardan benzer şartlarda geldiği bu grupta mutlaka etkili olur. En ciddi rakibinin ben yine son koşusunda geçmiş olduğu üç numaralı Katı Cesur olduğunu düşünüyorum. beş ve üç benim burada önereceğim iki isim. Ama çok daha geniş oynayanlar varsa burada özellikle son yarışında da kazanma başarısı gösteren iki numaralı Eylemci'yi de yazarak toplam üç isimle burayı geçebilirler. beş üç benim bu koşu için öncelikle önereceğim isim. Daha sonra iki numaralı Eylemcik diyerek üç isimle de bu koşuyu geçiyorum. Geldik günün üçüncü koşusuna. Günün üçüncü koşusunda dört yaşlı Arap atlarını izleyeceğimiz kısa vade yedi mücadelede hem yedili plasenin başlangıcı olan bu yarışta hem de e, özellikle baktığımız zaman da e, birinci altılı ganyan programı içerisinde de risk alınabilecek en mantıklı isim burada start alıyor. Katılmış olduğu son dönemki yarışlarında her ne kadar etkisiz kalmış gibi görünse de genel stil rakiplerinden oldukça etkilenen ve bugün de koşu içerisinde ön tarafta kendisini zorlayabilecek bir ismin olmadığı yarışta tekrardan anlaştığı birincisi idaresinde altı numaralı Taç Yiğit'in liderliği alacağına inandığım bu mücadelede fotoya kadar bu liderliği taşımasını bekliyorum. altı numaralı Taç Yiğit'i bugün Ankara'da birinci altılı ganyan genelinde sizlere günün cazip bankosu olarak öneriyorum.
Geldik günün dördüncü koşusu, ikinci altılı ganyan programının da başlangıç ayağını oluşturan dört ve yukarı yaşlı Arap atlarının kısa vade handikap yirmi iki mücadelesine. Bu koşu e, bence program genelinde en zor koşu. Çünkü burada çok ciddi bir sürpriz görebiliriz ki Ankara'da son dönemde e, şöylesi yarışlar görüyoruz. Yani tempolar e, çok ciddi soru işaretleri yaratıyor ve çok ciddi sürprizler görüyoruz. Bugün böyle bir başlangıç olabilir. Bu sebeple burayı kapatmaya kadar gideceğim. Özellikle de yedi numaralı Gürayhan benim burada net şekilde favorim olacak isim. Bugün tekrardan anlaştığı binicisi idaresinde bu koşuya geliyor ki son dönemde biraz daha Görkem Özçelik ve Vedat Abiş idaresinde katıldığı koşularda da yine başarılı koşmuştu. Bugün mesafe bin dört yüz, sevdiği bir mesafede anlaştığı binicisi idaresinde iyi bir yer tutabilirse ben burada yedi numaralı Gürayhan'ın çok iyi bir performans sergilemesini bekliyorum. Net şekilde favorim. Rakipleri sırasıyla dört numaralı Cihan'a Bedel ki son koşularında özellikle son grup bir mücadelede Yüksek Komiserler Kurulu koşusunda start almış. O gün her ne kadar dokuzuncu olmuş gibi görünse de yakın farklarla biten koşunun dokuzunculuğunu elde etmişti. Bugün biraz daha uygunlaşan kilosu idare, kilosuyla beraber mutlaka iyi koşar. Daha sonrasında altı numaralı Karacabey Şahı, bir numaralı Baytosunoğlu, sekiz numaralı Mucittay, beş numaralı Ulu Arat, iki numaralı Kaşemumkara ve üç numaralı Akdağ Fırtınası yazarak ben günün ilk ayağını kapatıyorum. yedi, dört, altı, bir, sekiz, beş, iki ve üç yazarak ikinci altılı ganyan başlangıcını kapatarak rahat bir yarış izleyebiliriz. Geldik günün beşinci koşusuna. Günün beşinci koşusunda yorumlarıma başlamadan önce her zaman yapmış olduğum hatırlatmayı bir kere daha yapmak istiyorum. Tamamen ücretsiz bir şekilde bu videoyu beğenip kanala abone olarak destek olursanız sevinirim. Özellikle yedi bin aboneye çok az bir sayı kalmışken destekleriniz benim için çok çok önemli. Bu yolda destekleyen, desteklerini esirgemeyen herkese sonsuz teşekkürlerimi iletiyorum diyerek günün beşinci koşusu olan üç yaşlı Arap atlarının şartlı bir Canberk koşusu yorumlarına başlayabiliriz. Özellikle burada gerek çalışmaları gerek idman pisti görüntüleriyle üç isim dikkat çekiyor ki bu isimlerin başında bence yarın biraz daha G F tablosunda ikinci, üçüncü sırada çıkabileceğini düşündüğüm beş numaralı Ketuda geliyor. Ketuda'ya baktığımız zaman bu koşuya gelirken yaklaşık on dokuz yirmi tane güzel çalışması bulunuyor ki özellikle uzun mesafeli çalışmada zamanında Gökhan Kocakaya idaresinde bile yapmış olduğu güzel çalışmalar bulunuyor. Çelik kardeşlerle de yani bugünkü birincisi Mehmet Salih Çelik idaresinde de bir önceki idmanını gerçekleştirmiş bir isim. Güzel de çalışmaları bulunuyor. Bence beklenti çok yüksek. Özellikle anne ve baba kanatlığında Karaburun gibi bir isimle kardeş. Ben çok iyi bir yarış yapmasını bekliyorum. beş numaralı Ketuda yarış hayatına kazanarak başlaması bence normal sonuç olur. Net şekilde favorim.
Rakipleri sırasıyla sekiz numaralı Umut Ser ki Umut Ser e, bugüne kadar yapmış olduğu çalışmada pek fazla dikkat çekmiyor gibi görünse de e, on iki on üç tane güzel çalışmaları bulunuyor bu atın. Genel anlamda anne kanattığında da baktığımız zaman Baytos'un gibi bugün kısa vade koşacak bir ismin kardeşi ki anne baba bir kardeşi May Taylanhan aslında beklenti içerisinde koşan ancak o beklentiyi de kısa yarış hayatında karşılayamayan isimlerden bir tanesi. Bugün Umut Ser bu beklentiyi karşılayabilirse çok iyi bir yarış yapar. Daha sonrasında ise yedi numaralı Tek Özgün diyerek beş, sekiz ve yedi toplam üç isimle bu koşuyu geçiyorum. Günün altıncı koşusunda Grup iki, iki yaşlı İngiliz atlarının Demokrasi ve Milli Birlik Günü koşusunda net şekilde elbette ki yarın A G F tablosunda yüksek çıkabileceğine inandığım bir isim var. O da dört numaralı Whizbang. Elbette bugün de mevcut form durumu ile beraber kazanabilir. Lafım yok, tek atana saygım sonsuz. Ama ben dediğim gibi bu tarz programlarda, özellikle bu tarz koşularda sürpriz çıkma ihtimalinin yüksek olduğunu düşünüyorum. Ben rakip yazacağım. Dediğim gibi çok iyi bir at. Düzlükte süratlenmesi inanılmaz görünüyor. Bugün de net şekilde favori olmayı hak ediyor. Dileyen tek atabilir ama ben ikramiyenin yüksek olacağını düşündüğüm için bu koşuyu biraz daha kalabalık geçeceğim. Rakiphanesinde özellikle bir numaralı Brando diyeceğim ki Brando bugün bu koşuda bence en şanslı atların başında geliyor. Çünkü Whizbang'i önde zorlayabilecek atlar var. Kinova Girl, Loco, Sugar, Dlovio, zaman zaman öne gidebilecek olan bir Holdfast gibi at varken ben tempoların yani Whizbang'in çok boş kalacağını düşünmüyorum. Eğer olur da bu isimler erken baskı yaparsa yükselecek tempoda bir numaralı Brando çok etkili bir yarış yapar. Mutlaka dikkat. Kısa geçiyorsak dört ve bir bu iki ismi yazıp geçebiliriz. Çok daha geniş oynuyorsak yedi numaralı Loco Sugar bugün önde gidecek atların hemen arkasında konumlanacak bu isim mutlaka düzlükte hamle avantajıyla beraber etkili bir sprinte imza atabilir. Daha sonrasında iki numaralı Destructor henüz yarış kazanmış bir isim olmasa da genelde bu tarz atlar, yani beklenti içinde koşan atlar böylesi grup mücadelelerde çıkıp ciddi sürprizlere imza atabiliyor. Destructor'un da bir önceki yarışında Bolite arkasındaki ikinciliğini çok beğenmiştim ben. Bugün mutlaka ters bir at gelecekse burada bu ters yarışı burada iki numaralı Destructor yapabilir. Daha sonrasında da beş numaralı Holdfast yazarak burada dört ve bir çok çok önde, yedi, iki ve beş daha sonra diyerek toplam beş isimle geçiyorum. E, Dlovio'yu tutmuyorum. Dileyenler yazabilir. Benim kurgumda bugün hem arasından dolayı hem stil rakiplerinden dolayı şans vermediğim bir isim olacak diyerek yedinci koşuya geçiyorum.
Günün yedinci koşusunda tempoların e, aslında çok yavaş gideceğine inandığım bir yarış. Mesafe her ne kadar iki bin iki yüz gibi görünse de şimdi bu yarış iki bin iki yüz gibi koşulmayacak. Çünkü önde bomboş kalabilecek olan bir dört numaralı Dinamit var. Benim burada da favori olarak önereceğim isim dört numaralı Dinamit. Şimdi genel anlamda gruba göre biraz daha geri planda kalacak bir isim olsa da bu at geçtiğimiz yıl özellikle Ankara'da yapmış olduğu performanslarında çok ciddi sürprizlere imza atabilen isimlerden bir tanesi. Bugün de baktığımızda koşu içerisinde çok fazla önde tempo belirleyebilecek bir rakibi yokken liderliği rahat şekilde alacaktır. Ee, genel anlamda bu tarz isimlere de iyi binen birisi Eray Çizik iyi şekilde idare edebilirse Dinamit'ten ciddi bir sürpriz görebiliriz. Kalabalık geçiyorsak mutlaka yazalım. Rakipleri sırasıyla kim olur? Özellikle üç numaralı Boğaz Çocuğu Ankara performansını çok sevdiğim atlardan bir tanesi. Bugün mutlaka etkili olur. Daha sonrasında iki numaralı Tunç Siperi yine Ankara performansını beğendiğim bir önceki yarışında da e, üçüncülük elde ederken o gün Grup bir Tarım ve Orman Bakanlığı koşusunda Göğübeli'nin kazandığı yarışta güzel bir üçüncülük elde etmişti ki bu at e, bu koşuya gelirken de ara sonrasında kısa aralar sonrasında gelmiş. Son yarışında start problemi yaşamasına rağmen güzel bir altıncılık elde etmişti. Bugün eğer start problemi yaşamazsa mutlaka iyi koşar. Son olarak da bir numaralı Sıkı Dost diyerek ben dört isme kadar şans vereceğim. Sıralamam dört Dinamit, favorim üç, iki ve bir rakipleri diyerek toplam dört isimle de bu koşuyu geçiyorum. Günün sekizinci koşusuna geldiğimizde günün sekizinci koşusunda direkt olarak bir banko önerim var. Genel anlamda yapmış olduğu yarışları, performansları, ara sonrasında özellikle dönüş yarışlarındaki performanslarıyla direkt olarak dikkat çeken ve bugün de koşu içerisinde kendisini önde çok zorlayabilecek bir rakibinin olmadığı mücadelede bir numaralı Early Burning'in ben liderliği alıp fotoya kadar bu liderliği taşımasını bekliyorum. Bir numaralı Early Burning'i bugün Ankara programında sizlere ikinci altılı ganyan genelinde günün bankosu olarak öneriyorum. Günün dokuzuncu koşusu yorumlarına başlamadan önce her zaman yapmış olduğum hatırlatmayı bir kere daha yapmak istiyorum. Ee, tamamen ücretsiz bir şekilde bu videoyu beğenip kanala abone olarak destek olursanız sevinirim. Videoyu beğenmek, kanala abone olmak tamamen ücretsiz. Bu yolda desteklerini ileten herkese sonsuz teşekkürlerimi iletiyorum diyerek günün son koşusunda bölünen şartlı bir mücadelede ben dört isme şans vereceğim. Burada özellikle eğer ki son ayağa oyun getirmek isteyenler varsa bence risk alınabilecek bir isim var. O da üç numaralı Başdağyu'dan.
Ee, iyi bir ekip tarafından hazırlanıyor ki genel anlamda yapmış olduğu idmanlarında gerek Adana'da gerekse Ankara'da oldukça başarılı çalışan isimlerden bir tanesi. Bu koşuya gelirken ben aslında çok fazla biraz daha bu attan çim potansiyelinin yüksek olduğunu düşünüyor olsam da eğer ki kum pisti yaparım derse Baştayu'dan bu çalışmalarıyla beraber bu koşuyu kazanması gerektiğini düşünüyorum. Rakipleri sırasıyla altı numaralı Oğlum Gökhan, bir numaralı Alim Ender ve beş numaralı Harput Muhafızı diyerek Ankara'da bugün yorumlarımı bitiriyorum. Tamamen ücretsiz şekilde videoyu beğenip kanala abone olarak destek olursanız sevinirim. Pazar İstanbul programında görüşmek üzere. Hoşça kalın.